Rüyada hakim görmek ne demektir? Sevgili kardeşlerim, rüyada hakim görmek adaletle yorumlanmaktadır. Adalete tabir edilmektedir. Rüyada bir mahkeme salonunda bulunan hakimi böyle çatık kaşlı, sert olarak görmek, o yerde kardeşler esnafın hileli satış yaptığına, hile hurdaya falan böyle sahtekarlığa işaret edilmektedir. Oysa hakimin güler yüzlü, güzel bir suretle görülmesi adaletle muamele edildiğine, rahmete, berekete kardeşlerim işaret etmektedir. Bir davası için hakimin huzuruna çıktığını görmek. Bu neye işaret? Bu da dünyadaki zor işlerinin kolaylıkla yoluna gireceğine ve hayatını ömrünün sonuna kadar huzur içinde geçireceğine delalet eder. Kendisinin bir mahkeme salonunda hakim olarak hüküm verdiğini görmek. Hocam diyor, mahkeme salonundayım, cübbeyi giymişim, kararı düşürüldü falan böyle. Hakim olduğunu görmek, devlet dairesinde böyle bir türlü bitirilmeyen bir işinin iyi bir şekilde sonuçlanması anlamına gelmektedir. Kardeşler, diyor ki bir hakimle mahkeme salonundan böyle kol kola çıktığımı görüyorum hocam diyor. Bu kişinin akrabalarıyla arasında bir anlaşmazlık varsa o anlaşmazlığın çözüleceğine, bir miras peşinde ise o işin halledileceğine ve eline para geçeceğine işaret etmektedir. Bir başka rivayete göre de bir başka kaynakta hakimi rüyada güzel bir vasıfta gören kimse arzu ettiğini elde eder anlamında kardeşlerim yorum yapılmaktadır. Bazen de hakim böyle karar veren efendim bir arkadaşa veya bir toplantıya işaret etmektedir kardeşler. Bir terziye işaret eder diye de yorumlarda görmüştüm kardeşler. Rüyada hakimin böyle bunamış ve deli bir şahsı şahit olarak dinlediğini görüyorum hocam. Ne dediğini bilmeyen, aklı başında olmayan birisini hakim böyle şahit olarak dinliyor. Bunu görüyorsun rüyanda. Bu da kötü düşünceli ve bozuk kimselere yönelmeye işaret eder. Bazen hakim anne babayı, hocayı, öğretmeni, insanın hak ve adaletten arzu ettiği şeyleri sembolize etmektedir. Rüyada böyle hakimin yardımcılarını, o hakimin yanındakileri görmek, o da boş şeylere yardım eden bir kimseyi işaret eder. Yani yardım ediyor ama yardımları boşa gidiyor anlamında bir çağrışım yapmaktadır.
Hocam diyor, ben rüyamda kendi evimde beyazlar giyinmiş bir hakim görüyorum diyor. Kardeşler, bu rüya sahibinin üzüntü ve kederden veyahut hastalıktan ya da korkudan, şiddetten kurtulması anlamına gelmektedir. Eğer bu hakim siyah elbiseli olsa o da bu rüya o zaman hastalığı çağrıştırır. Üzüntü ve kederi çağrıştırır kardeşler. Bu tabir onların konuşmaları ve birbirleriyle anlaşmaları anlamına da gelmektedir. Rüyada hakim görmek vicdan ve merhamet sahibi, böyle imanı tam, akıllı, mantıklı, güzel karar veren, güzel kararlar veren, düzgün ve kariyer sahibi bir kimse olarak tabir edilir. Rüya sahibi ilim irfan öğrenmiş, diplomalı, böyle saygın bir kimse olacak. İşinde de çok sağlam bir yer edinecek. İsmi herkes tarafından duyulacak anlamında yorumlanmaktadır. Ayrıca böyle sözü dinlenen, insanların önünde böyle el pençe divan durduğu bir kişi haline gelecektir diye de kaynaklarda yorumlanmaktadır. Rüyada hakim görmek, Allah'tan korkan ve bu nedenle de kul hakkına girmeyen bir kimsenin varlığıyla açıklanmaktadır sevgili dostlarım. Kişinin kendisinin rüyada hakim olduğunu görmek, o da günaha girmekten çekinen, bu nedenle de haklıya, haksıza böyle eşit mesafede davranan, demiştim yani adalet. Evet, işte bu adaletle yorumlanır. Haklı haksıza eşit mesafede davranan bir kişi olarak kardeşlerim tabir edilmektedir. Rüya sahibi adaletli olması dolayısıyla böyle yanlışı yapan, hani derler ya, babası bile olsa kayırmayacak anlamına gelmektedir kardeşlerim. Rüyada hakim karşısına çıkmak ne demek? Kardeşler, rüyada hakim karşısına çıkmak, o da çok hayra işaret, biliyor musun? Kişinin hayattaki şansı olarak değerlendirilir. Rüya sahibinin böyle torpile, rüşvete gerek kalmadan her işinin sorunsuz ve bir engel çıkmaksızın hallolacağı anlamına gelir. Kişi hayatında hiçbir engelle ve aşamayacağı kadar büyük sorunla karşılaşmayacak diye yorumlanır. Rüyada kardeşlerim hakim cübbesi görmek.
Hakim cübbesi görmek tahsilli, kültürlü bir adam olmaya ve kendi gibi insanlarla iş yapmaya, muhabbet kurmaya, efendime söyleyeyim başarılı olmaya, böyle her işten alnının akıyla çıkmaya ve zaferle geçecek bir yaşam sürmeye delalet eder. Rüyada savcı görmek neye işarettir? Kardeşler, rüyada savcı görmek, bu da soruluyor. Hakim demişken bunun yorumunu da yapayım. Savcı gören kişi kağıt üzerindeki böyle resmi bir işinden hayır görecek ve çok memnun olacak, işlerini halledecek anlamında kardeşlerim tabir edilmektedir. Bu rüya sahibinin uykularını kaçıran bu işin sonuçlanması hem de olumlu nihayetlenmesi rüya sahibini çok rahatlatacak ve huzur bulmasına vesile olacak diye yorumlanır. Hocam diyor, ben rüyamda mahkeme salonunda olduğumu görüyorum. Rüyada mahkeme salonu görmek ya da mahkeme salonunda olduğunu görmek, bu kardeşler rüya sahibinin çaresiz durumlara düşeceğine ve kimselerin uzunca bir süre kendisine el atmayacağına işaret eder. Allah'ım hayırlara vesile etsin inşallah. Rabbim hayırlara çıkarsın diye dua ediyorum. Efendim sizler de tabirlerini merak ettiğiniz rüyalarınız varsa videomuzun yorum kısmına yazın. Sizin rüyalarınızın tabirlerini de paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.